Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere iftar davet menümde neler hazırladım bunları göstereceğim. Her zamanki gibi ilk etapta içecek ile başlıyorum. Bu sefer kolaya kaçtım çünkü mutfağa çok geç girdim. Yazdan hazırlamış olduğum bu şekilde meyve sularım vardı. Kayısı suyu hazırlamıştım yazdan. Bunun tarifini aşağıya linke eklerim. Oradan bakabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Böyle direkt meyvesi ve suyuyla kaşık kaşık da yiyebilirsiniz. Veya ben çoğaltmak için bir süzgeçten süzdüm. Çekirdekleriyle birlikte koymuştum. Bunun yapımı çok pratik. Süzgeçte posasını süzdüm. Kalanını da çöpe gönderdim. Süzebildiğiniz kadar süzün arkadaşlar. Ardından böyle bir konsantre şeklinde hazırladım. Böyle posasını da kullandığım için konsantre oldu. Çünkü şeker ilavesi de yapacağım. Ve su ekleyerek çoğalttım. 4-5 litre kadar bir kayısı suyu elde ettim. Misafirlerim çok beğendi. İçen herkes bunun tarifini sordu. Gerçekten çok orijinal, natürel bir lezzet. Söylemiş olduğum gibi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz böyle kaşık kaşık içebilirsiniz meyvesiyle. Dilerseniz bu şekilde ezerek konsantre haline getirip şekerini, suyunu ayarlayıp harika bir meyve suyu yapabilirsiniz. Hepsini aynı bu şekilde süzdüm ve ezdim. Bir çay bardağı şeker ilave ettim ve şeker eriyene kadar karıştırdım. Bir bu kadar daha su ekleyerek meyve suyunu açtım. Bu kadar su ekledim, ondan sonra buzdolabına kaldırdım. İftara yakında bolca buz ekleyip servis ettim. Muhteşem kayısı suyumuz hazır. Şimdi tencereme kuru dolmalık biberlerimi ekledim. Yumuşayana kadar kaynatacağım. Zeytinyağlı dolma yapacağım. Vaktim olsaydı sarma da sarmayı düşünüyordum ama maalesef vaktim kalmadı. Tatlıda da kolaya kaçıyorum. Bir paket Kemalpaşa tatlısı var. Arkasındaki tarife göre yapıyorum. 1 kilo şekere 1 kilo şekere 1 litre su ilave ettim. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Ondan sonra ocağa alacağım. Üzerine de Kemalpaşaları koyup kaynamaya bırakacağım. Bu arada dolmalık biberlerim de yumuşamaya başladı. Su kaynamaya başladı. Vanilyalı dondurma ile ikram edeceğim Kemalpaşa tatlılarını da. Ben Kemalpaşa tatlısını gerçekten seviyorum. Şöyle şekerini erittim. Kaynamasını beklemeden şeker eridikten sonra hemen bir poşet Kemalpaşa tatlısını ilave edin. Ara ara gelip gidip karıştıracağım. Ve kaynadıktan sonra bir 15 dakika kaynatacağım sadece. Şöyle bir kontrol ediyorum biberleri yumuşamış mı diye. Ve dilediğim gibi bir yumuşaklığa ulaşmış yumuşaklığa. Çok fazla yumuşatmanıza gerek yok. Biraz yumuşadıktan sonra bir süzgeç yardımı ile kenara alabilirsiniz. Arada bir gelip gidip yumuşayana kadar, suyu kaynayana kadar Kemalpaşalarını bir karıştırın arkadaşlar. Üzerindeki tarife göre yapın. Genelde aynı miktar, aynı tarif oluyor ama siz yine de arkasındaki tarifi okumayı unutmayın.
Yumuşamadan önce bu şekilde karıştırabilirsiniz ama yumuşadıktan sonra biraz daha dikkatli bir şekilde karıştırmalısınız. Yoksa dağılmaya çok müsait. 2 su bardağı pirinci güzelce yıkadım. 2 büyük boy kuru soğanı yemeklik doğrayıp pirinçlerin üzerine ekleyeceğim. Zeytinyağlı kuru dolma bol soğanlı güzel olur arkadaşlar. O yüzden her bir bardak için bir büyük boy kuru soğan kullanın. Kuru soğanları ekledim. 1 yemek kaşığı dolusu domates salçası, 1 yemek kaşığı dolusu da biber salçası ilave ediyorum. Böyle bol biber salçalı çok lezzetli olur. Biber salçasını daha böyle kaşığı dolu dolu koydum. 3 büyük diş sarımsak var. Bu 3 büyük diş sarımsağı da rendeliyorum. Rendenin küçük gözüyle. 1 çay bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı ilave edin. Bolca baharat ekleyin. Zeytinyağlı dolmaya baharat yakışır arkadaşlar. 1,5 tatlı kaşığı kadar kimyon ekledim. 2 tatlı kaşığı kadar kuru nane ekledim. Ondan sonra böyle bolca toz kırmızı biber ilave ettim. 2 tatlı kaşığı tepeli. Ve bolca da karabiber ekliyorum. Tuzunu da ekleyip karıştıracağım. Böyle bol baharatlı harika bir iç hazırlamış olacağız. Zeytinyağlı kuru dolmayı ben kavurmadan yapıyorum. Direkt bu şekilde çiğden yaparsanız gerçekten çok lezzetli oluyor. Tuzunu unutmuştum. Tuzunu ilave ediyorum bir tatlı kaşığı kadar. Dolmalık kuru biberleri de biz yazdan eşimle birlikte kurutmuştuk. İyi ki kurutmuşuz. Hala kullanıyoruz. Çok da güzel olmuş. Çok az kaldı. Yani bir misafir geldiğinde gerçekten güzel oluyor. Ara sıcak olarak böyle ortaya koymak. Çok az bir patlıcanım kalmıştı. Yani böyle bir kuru dolma yaptığımızda yanına sarmadır, böyle değişik işte farklı sebzeleri de kurutup koyduğumuzda güzel bir çeşit oluyor arkadaşlar. Şimdi bu kuru dolmalık biberleri doldururken böyle ağzına kadar doldurmuyoruz. Böyle bir parmak kalacak kadar boşluk bırakıyoruz. Elimizle kapatıp diziyoruz ki çünkü pirinç pişme esnasında bayağı bir şişiyor arkadaşlar. Böyle dışına taşmasın, güzel güzel rahat rahat pişsin. Yoksa böyle pirinçler de güzel pişmez. Buna dikkat edin arkadaşlar.
Evet, Kemalpaşa tatlıları güzelce kaynamıştı. Kaynadıktan sonra 15 dakika daha kaynattım. 15 dakikanın ardından altını kapattım. Şöyle bir ters düz yapıyorum her tarafa eşit miktarda şerbet çeksin diye. Bu şekilde de bir yarım saat kadar dinlendireceğim arkadaşlar şerbetiyle. Ondan sonra servis tabağıma alacağım. Sizler de bu şekilde pişirebilirsiniz. Çok fazla kaynatırsanız dikkat edin şekerlenir vesaire. O yüzden 15 dakikayı geçirmemenizi tavsiye ederim. Dolmalarım hazır. Üzerine zeytinyağı, tuz, dilerseniz nar ekşisi de ekleyebilirsiniz ama ben eklemedim. Sarma olsaydı eklerdim. Yapıp döküp kenarda bekleteceğim. İftara yakın bir vakit, yani böyle son 2 saat kala vesaire pişmeye bırakacağım. Nasıl pişiriyorum, kaç dakika pişiriyorum ayrıntılı söylerim. Şimdilik tuzunu üzerine döküyorum. Böyle dolmalarını direkt üstüne dökmedim ki hani sadece üstteki dolmalar böyle içine çekmesin. Suyu döktüğümde eşit miktarda dağılır. 1 su bardağı ılık süt, 1,5 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine ekliyorum. Kayseri yağlaması yapacağız arkadaşlar. Bir pakette instant maya, 11 gramlık, 1 yemek kaşığı şeker, 4-5 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edeceğim. Yarım bardak suyu döktüm. 1,5 bardak su demiştim ya. 4-5 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğuracağım. Yumuşacık, ele yapışmayan bir mayalı hamur olsun istiyorum. Bu arada biz bugün iftarı bayan arkadaşlarla yapacağız. O yüzden biz bize olduğumuz için böyle bize yönelik lezzetler olsun istedim. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzu unutmayalım. Yavaş yavaş un ekleyerek hamurumu yoğurdum. Bakın arkadaşlar, yumuşacık çok güzel bir hamur oldu. Hamurumu bir kabın içerisine ekleyeceğim ve yarım saat kadar mayalanması yeterli. Hamurun üzerine böyle bir yağ ile hafifçe gezdirirseniz böyle üzerinizi kapattığımız poşete yapışmayacaktır. O yüzden şöyle hafifçe bir yağlamanızı tavsiye ederim. Üzerine bir streç veya poşet, ardından da bir mutfak havlusuyla örtüp ılık ortamda mayalanmaya bırakıyorum. Kemalpaşa tatlılarım yarım saat kadar da bu şekilde şerbetin içinde dinlendiler. Servis tabağıma alıyorum. Çayla beraber iftardan sonra akşam vanilyalı dondurma eşliğinde servis edeceğim.
Kemalpaşa tatlısına en çok yakışan Hindistan cevizidir. Hepsinin üzerine Hindistan cevizini de gezdiriyorum. Burada 3 parça kemikli tavuk göğsü var. Hiza üzerini geçecek kadar su koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Kapağını kapatacağım ve düdüklüde bir 15-20 dakika kadar pişireceğim arkadaşlar. Tavuk suyuyla pişmiş pirinç pilavı üzerine de tavuk eşliğinde servis edeceğim. Evet, Kayseri yağlamamız için hamurumuz görmüş olduğunuz gibi çok güzel mayalanmış. Üzerini yağladığımız için de asla böyle poşete yapışmamış. Hiçbir hamurumuz israf olmuyor bu sayede. Hamurun havasını alalım ki maya kokusu kalmasın. Yerken o maya kokusunu almazsınız arkadaşlar. Bu şekilde havasını alıp bezelere bölerseniz. Şimdi hamurumdan mandalina büyüklüğünde bezeler alıp un serptiğim servis tabağına dizeceğim. Bu arada bu ses kaydını çok geç bir vakitte yapıyorum. O yüzden böyle cümlelerim kayabiliyor. Kusura bakmayın. Kaç gündür video atamadım. Gündüzler bayağı bir yoğun geçiyor. Dışarıda işlerim vardı. Videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma yeni gelen aboneler, sizler de hoş geldiniz. Kanalıma abone olduğunuzda paylaştığım yeni tarifler sizlere bildirim olarak gelecektir. Evet, hamurları bezelere böldüm. Üzerini mutlaka bir poşet veya bir havlu ile örtün ki kurumasın. Hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Bu şekilde bekletmeyelim. Un yardımı ile açalım. Çok ince yapmanıza gerek yok. Ben biraz ince sevdiğim için ince açtım ama böyle hafif böyle kalın yapıyor Kayserili arkadaşlar. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Ona göre bezeleri daha az tutabilirsiniz. Veya benim gibi daha ince açabilirsiniz. Tamamen arzuya kalmış. Bu arada ben yaklaşık sanırım 24 beze yaptım. Normalde Kayseri yağlamasını 12-12'den veya 10 kattan 12 kattan yapılır diye biliyorum. Kayserili arkadaşlar yorumda yazarsanız memnun olurum. Kaç kattan yapıyorsunuz? İdeali kaç kattır? Yorumlarınızı bekliyorum. Ben acaba iki tepsiye mi, iki servis tabağına mı bölsem diye düşündüm ama masam çok büyük olmadığı için hepsini bir servis tabağında biriktirdim. Üst üste koydum. Bu şekilde açtıktan sonra teflon tavamda arkalı önlü pişiriyorum. İlk etapta böyle 4-5 tane yapıp yaptım. Ondan sonra pişirmeye başladım. Çünkü çok hızlı pişiriyor. Bu arada hani böyle bir yardımcınız olursa, siz açarken biri pişirse çok büyük bir kolaylık olur.
Hatta yardımcınız olursa böyle iki tavayı birden koyarsanız hızlıca hemen pişirmiş olursunuz. Görmüş olduğunuz gibi Kayseri yağlamasının ekmeklerini pişirdim. Yumuşacık ve çok güzel oldular. Mutlaka bir sofra bezinin arasında muhafaza edin ki kurumasın. Yoksa arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kuruyabilir. Yaptığınızı bu şekilde üst üste koyup bir sofra bezinin arasında bekletin. Şimdi çorbamı yapacağım. Bolca sıvı yağ veya zeytinyağını tencerenize alın. 2 adet büyük boy kuru soğan ekliyorum. Bol soğanlı, un kavurmalı bir mercimek çorbası yapacağım. Ben her seferinde mercimek çorbasını farklı yapıyorum. Et sulu yapacağım. Mercimeğim çok az kalmış. Bunu geç fark ettim. Acaba yayla çorbası mı yapsam dedim. Ama pirinç pilavı olacak, mercimek yapayım vesaire derken böyle karar verdim. Bol sebzeli, un ile kavurarak da böyle lokanta usulüne kayacak. Biraz çeşminigar çorbasını andıracak. Lezzetli bir çorba oldu. 2 büyük boy kuru soğanı doğradım. Bir küçük boy patates doğradım. Bir orta boy havuç doğradım. Ve bunları yağda biraz kavuruyorum. Şimdi dolmalarımı da pişirmeye başlayacağım. Üzerine kaynar su ilave ediyorum. Dolmaların hizasına gelecek kadar kaynar su ilave edin. Kapağını kapatın. Orta ateşte kaynayana kadar orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra altını birazcık kısın. Biraz, çok değil. 40-45 dakika boyunca pişirin. Tamamen suyunu çekene kadar pişsin. Zaten çok fazla su koymuyoruz. İdeal oluyor 40-45 dakika arkadaşlar. Tamamen o sırada suyunu çekmiş olur. Sebzeleri biraz kavurdum. 2 yemek kaşığı kadar un ekledim. 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı ekledim. Ve güzelce şöyle bir karıştırıyorum. Böyle yanmaz yapışmaz tencerede yaparsanız aslında daha güzel olur. Çelik tencerede yapışma vesaire olabiliyor arkadaşlar. Güzelce onun kokusu çıkana kadar un ile de kavurup üzerine su çektim. 1,5 su bardağı mercimek ekledim. Ve kaynar suyu çekiyorum. Yaklaşık 2-2,5 litre kadar su ilave ettim. Daha ilave edeceğim. Şu an 2 litreye yakın ekledim. 1 bardak et suyu ekledim. Artı tavuk suyundan da ekleyeceğim. Tavuk sulu, et sulu bir çorba olacak. Çorbanın tuzunu eklemeyi unutmuşum arkadaşlar. Ramazan boyunca ilk defa başıma geldi. Mutlaka tuzunu ekleyin, unutmayın. Bu arada tavuklar da dinlendi. Kapağını rahatça açtım. Şimdi tavuklarını başka bir kaba alıp didikleyeceğim pilav üzeri için. Bu tavuk suyunu da hem pilavda hem de çorbada kullanacağım.
Tavama 2 orta boy kuru soğanı yemeklik doğradım ve ekliyorum. Kayseri yağlamasını kıymalı harcını yapacağız. Yağlama adı üstünde arkadaşlar, bol yağlı daha güzel oluyor. Gözünüz korkmadan zeytinyağı veya sıvı yağını bolca ekleyin. Soğanlar yumuşayana kadar kavurun. Ardından üzerine 1 kilo kıyma ekledim. Biz kalabalık olacağımız için 1 kilo et kullandım. Sizler tabii ki bu ölçüyü yarıya indirebilirsiniz. Eti kavurdum. Suyunu saldı, çekti. Görmüş olduğunuz gibi rengi döndü. 4-5 adet yeşil biber doğradım. Yeşil biber ile de kavurmaya devam ediyorum. 1 yemek kaşığı dolusu biber salçası ilave ediyorum ve biber salçası ile de kavuruyorum. Domates püresini eklemeden önce 1 yemek kaşığı dolusu tereyağı da ilave ediyorum. Bu esnada yağ durumuna bakıp ilaveler yapabilirsiniz. Böyle bol yağlı güzel olur arkadaşlar bu. Açıkçası ben çok bol yağlı yapmadım. 5 adet domatesi rendeledim. Rendelenmiş domatesi de ekliyorum. Domatesler ile de şöyle güzel güzel pişireceğim. Domates ile de kavurduktan sonra böyle bolca tuzunu, biberini baharat olarak ekleyin. Çok fazla baharat yakışmaz buna. En fazla arkadaşlar toz kırmızı biber kullanın. Tuz kullanın. Tamam, başka baharat güzel olmuyor. Şöyle bir çay bardağı kadar da su ilave edin. Çok değil. Ve su ile de şöyle fokur fokur kısık ateşte güzelce pişsin arkadaşlar. Kapağını kapattım. Kısık ateşte pişireceğim. Bu arada çorbamı blenderdan geçiriyorum. Sebzeler tamamen yumuşamıştı. Blenderdan geçirdikten sonra şöyle bir kıvamına bakın. Ben tavuk suyu ile kıvamını açtım. Üzerine biberli, naneli, tereyağlı bir sos yapabilirsiniz. Veya arkadaşlar çeşminigar çorbasına eklemiş olduğunuz gibi bir bardak süt veya bir bardak süt kreması ilavesi yapabilirsiniz. Ben eklemedim. Görmüş olduğunuz gibi Kayseri yağlamamızın kıymalı harcı hazır. Lavaşları ilk etapta bu kıymalı sosa batırıyorum kenarlarını. Ardından her tarafına gelecek şekilde, çok böyle sık değil, seyrek arkadaşlar. Çünkü kat kat koyduğumuz için çok fazla kıyma koymanıza gerek yok. Seyrek olacak şekilde yayın.
Sıcak sıcak yapın bu işlemi ve hemen ikram edin sıcak sıcak. Beklerse güzel olmuyor. Bunu sıcak sıcak ikram etmek lazım. Ve kaç kat yaptığımı tam hatırlamıyorum. Bir 18 kat oldu sanırım. 4 eşit dilime böleceğim. 4'e veya 8'e bölebilirsiniz. Maydanozla ve yoğurtla süsleyerek servis edeceğim. Şimdi tavama 2 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Bu tereyağında didiklemiş olduğum tavuk etlerini kavuracağım daha lezzetli olması için. Ve tavuk suyunda pişirmiş olduğum pirinç pilavın üzerine dökerek servis edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi Kayseri yağlamasını maydanoz ve yoğurt ile servis ettim. Artık bayağı iftar vaktine az kaldı. Hızlıca masamı kuracağım. Bugünlük iftar davet menüm de bu şekildeydi. Zeytinyağlı kuru dolma, tavuk suyuyla pişirilmiş pirinç pilavı üzeri tavuk eti, Kayseri yağlaması, salatamız vardı. Tatlımız olarak dondurmalı Kemalpaşa tatlısı ve kayısı suyumuz ile iftar menümüz bu şekilde. Rabbim herkesin sofrasını gönlünce donatabilmeyi nasip etsin inşallah. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.